Selamun aleyküm, hoş geldiniz.
Aleyküm selam, hoş bulduk.
Çobanım. Kaç, 10, 15 yıllık çobanlık yapmışım ben. Şimdi de çobanım. Çok şükür memnunum. O benim koyunlar değil diye.
Sizi tanıyorum.
Onlar beni tanımıyorlar. <laughs> Benimki beni tanıyorlar. <laughs> Onlar beni tanımıyor.
Peki çağırsak gelir mi seninkiler?
Şimdi mi? Yas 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 kere. Yas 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 kere. Tas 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 tas. Yas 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 yas. Kere. Yas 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 kere. Yas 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 yas. Yas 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 kere. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Bak nasıl geliyorlar biliyorsun ha. Geçen onlar <laughs> o zamandan benimki değil. Bak bunlar benimkidir. Beni tanıyorlar. Yas yas. Kır. Kır. Yas yas yas. Görürsün ha. Gel gel gel.
Bulduk, hoş bulduk. Merhabalar. Abi bu ne heyecan ya böyle?
Abi siz yeni geliyor da ondan çok heyecan. Gel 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 gel. Bak nasıl geliyorlar ha. Bunlar benimkidir. Bunlar bak nasıl beni tanıyor, nasıl gelmişler. Gördünsün. Eskiden benimki benim değildi. Bak nasıl geliyorlar. Hepiniz gördün. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Gel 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 gel. Gel yanıma gel. Oh. Bilmiyorum ki ne arıyor. <laughs> Beni seviyorlar bunlar. <laughs> Ben bunların başından büyük olmuşum. 63 yaşında olmuşum. Bunlar beni seviyorlar bak. Böyle küçükler beni seviyorlar. Büyükleri çağırıyorlar, onlar geliyorlar. İnsanları çok seviyorum. Herkes beni seviyorum. Millet geliyor, fotoğrafları çekiyorum. Ben menfaat adamın değilim. Kimse de para da almıyorum.
Acayip telefon çekiyorlar, fotoğrafları çekiyorlar. Ne diyelim, çok şükür iyiyiz işte. Var gelen giden çok biraz. Bütün öğrenciler, ne kadar öğrenciler var ya, hep bizi arıyorlar.
Peki sizi
Telefon açıyor, bazen mesaj geliyorlar. Bizi arıyor ya, çok seviyorlar benim. Yani ben de şahsen bütün öğrencilere, öğretmenlere selam söylüyorum, teşekkür ederim. Köyler diyor sen çobansın, çoban. Ben tamam çobanı kabul ederim, çok şükür. Onlar diyor, onlar da diyor güzeldir diyor. Bir şey olmaz. Bir şey demiyor ki onlar. Hepinize Allah'a emanet. Hayvanlarınızı gidiyorum. Ben daha hayvanları yanına gidiyorum. Hakkını helal edin. Çok selam ederim. Sağ ol, var ol. Siz buraya kadar geldin. Çok memnun kaldım. Hadi eyvallah.